Bugün Roblox çekiyorum. Ee, yani bugün e, Escape Prison, hapishaneden kaçış oynayacağım. Buradan gidiyoruz herhalde. Ne diyor? Ne lan? Fosil var burada. Ha. Tamam. Bunu mu alıyoruz? Bu ne oğlum? Parkur yapacağız. Ay. Ne diyor? Ee, tamam, hiçbir şey anlamıyorum. Ay. Ha, orası checkpoint, tamam. İttirdim adamı. Ah. Son anda. Ay, düşüyorum valla düşüyorum. Duvarlar deyince ölüyor muyuz? Bir dakika arkadaşlar. Oda geçişi. Her neyse, şimdi tekrar bir başlayalım. O ölüyordum az gitti var ya. Tamam. Şimdi buradan şuraya, oh, atladım. Tamam, buradan da buraya gidiyoruz herhalde, değil mi? Ya öyledir. Of, asit. Ben de bu bir şey diyor zannettim bize. Herhalde bu diyordur. Öyle manken gibi duruyor. Ay. E nerede doğacağız? Ha, tamam. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz yani. Uzun zamandır uzun zamandır hiç otuza bir çıkamadık ya, yüz otuza. Abi yine mi ya? Bak buradan taktiğini yapacağım şimdi. Ah ah taktiğim dediğim gibi o değilmiş ya. Buradan başlıyoruz yine. Sıkıntı. Hep Brawl Stars çektim arkadaşlar. Vallahi canım çok sıkılıyor Brawl Stars'tan. Ay öldüm. Sona kadar gelince ölmek bayağı kötü oluyor benim için. Oba oba. O, hayır. Tamam, bu benim. Bir dakika. Buradan gidilir de ama yetişmez. Abi. Bir dakika arkadaşlar, o çıkmasa. Dur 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 dur. Aslında arkadaşlar daha güzelleri vardı da ben bunu buldum. Ne bileyim, biraz parkurlu bir şey. Diğerleri böyle direkt sana böyle emir veriyorlar, yapmaya çalışıyorsun arkadaşlar, öyle bir şey. Ay, ama bu böyle olmaz ki ya. Ama buradan niye başlatıyor? Burası çok gıcık bir yer. <laughs> Çok gıcık bir yer bura. Sen çok gıcık bir yersin. Gıcık. Senin üstüne çıkabiliyor muyum? Tamam, sen demek ki o zaman robotsun. İnsan bir hareket eder ya. Of arkadaşlar. Sinirleniyorum. Ya niye olmuyor? Daha demin yapabiliyordum. Bir dakika, çok çok heyecan yapıyorum. Evet, burada da heyecan yaptık. Ama saçım ne güzel. Tam benim saçım gibi arkadaşlar. Hatta aynısı bakın. Neredeyse ben, benim de saçım uzun yani.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel, helal. Bir daha buralarda bir yerde checkpoint olması lazım illaki abi. Yoksa ben hep bunu böyle... Ben şu taktiği bir denemek istiyorum arkadaşlar. Hadi ya. Ha oranı bile, bilerek yapmışlar arkadaşlar. Hem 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 ne yapsak acaba? Hem. Evet arkadaşlar, sonunda buraya geçebildim yani. O kadar çok uğraştım ki var ya. Of. Açılmayacak diye korktum bir an. Bu ne şimdi? He. Bir dakika. Emin olalım, bir kez daha kapansın. Direkt diğer... Hadi bakayım, geçeriz böyle. Yine geçerim böyle. Oh, oh son anda cidden. Abi yine mi parkur? Yine mi parkur? Ha, burada şey geliyor herhalde. Binip gideceğiz. Bu da iyi. Tamam, güzelmiş. Haritayı beğendim. Ne bileyim, haritanın bugünü falan bulurum diye arkadaşlar o köşelerden gittim. Hayır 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 ya. Hayır ya. Haritanın bugünü bulurum diye öyle kenardan gitmeye çalıştım da bug'ını bug'unu ne alaka? Bug'ını bulmaya çalıştım da olmadı yani. Demek ki adam oraya ayarlamış oradan gitmem diye. Aslında ayarlamasaydı tam oradan geçmelik bir yer vardı. İlk başta duruyorsunuz arkadaşlar ama geç. Ay. Abi yapma şunu. Nereden başlatıyor? Ha, buradan, tamam, burası iyi, sıkıntı yok. Aslında geçebilirdik ha. Hadi. Çok yavaş, çok yavaş. Oh, geçtim tam. Buradan atlayacağız. Tamam, gidiyoruz. İnşallah önümüze bir şeyler çıkmaz arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum çünkü şarjım on dört. Yapamadım yani, şarjım geç. Oğlum buradan aşağı ölmeyiz değil mi? Tamam. Tamam, güzel. Çık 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 yukarı çık. Ne zaman kaçacağız abi? Bu kadar büyük bir hapishane mi olur? Bunlardan kaçacağız herhalde. Sonra buraya mı gir diyor. Oğlum buraya girilmiyor. Oğlum ne yap? He dur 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 dur. Nasıl çıkacağız oğlum? Abi olayı anladım da. Bir dakika, olayı anladım herhalde. Şurası nere? Ha, buralara hiç girilmiyor arkadaşlar. Olay herhalde şöyle diye tahmin ediyorum. Ama yok, öyle değilmiş. Nasıl olacak oğlum bu? Oradaki adam nasıl üste çıktı şimdi? Tek şey o. Bir dakika. Ha, ittireceğiz. Tamam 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 tamam. İttirecekmişiz. Sıkıntı yok o zaman ittireceksek. De nasıl ittireceğiz oğlum?
E, ittirilmiyor bunlar. What is this? Hakikaten ittirilmiyor oğlum. Nasıl? Ne yapacağız bir dakika. Orada bir şey görmem lazım. Abi her taraftan sarı ışık geçiyor. Da, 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 da. Heh. Tamam. He, bir dakika. Bizim burayı biraz zor geçiyor. Senin üstünden geçsem ben. Ana ben direkt buradan kaçardım ya. Senin üstüne zıplasam. Oradan da şuraya zıplasam. Vallahi oldu. Abi. Bir dakika. Sen biraz daha keşke üstte olsaydın da senin üstünden atlayabileydik. Daha demin çıkıyordum. Hadi ya. Onu ittiremiyoruz arkadaşlar. Oha, adamın üstünden çık. Abi taktik çok iyiymiş. Bir dakika dur dur. Bu altta bir şey yok değil mi? Atladım. Oğlum niye tekrar hapishaneye geldik? Ne yapacağız şimdi? Bir dakika, burası değil. İlerleyecek miyiz? Niye tekrar hapishaneye geldik? Oğlum niye biz bu tek hapishane? Burası ne? Sağlık odası herhalde. Burası bir hapishane daha var. Evet, burası bizim başladığımız yer arkadaşlar. Şurada bir tane üstte bug vardı arkadaşlar. Ben onu bulmuştum. Şimdi herhalde evet buradaki parkurdan geçeceğiz. Oha oğlum nasıl geçeceğiz? Nasıl geçeceğiz oğlum oradan? Bir dakika. Nasıl geçeceğim? Oğlum bari yanıp söner lan bir şey. Oradan geçilmez. Oğlum bir de İngilizcem iyi olaydı var ya. Ama speed cola oldum lan. Abi oradan hiçbir türlü geçilmez ki arkadaşlar. Bir dakika, buradan hiçbir türlü geçilmez. Senin bir taktik var illaki. Bir dakika buradan. Bana bir tane daha speed cola. Bir tane daha speed cola. Hiç. Jet gibi oldum maşallah. Bir dakika. Hmm. Bunun bir taktiği olması lazım. İlla bunu buraya koymamışlardı yani. İç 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 bir sürü iç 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 iç. Ne diyor bir dakika burada diyorsun. Bir dakika arkadaşlar. Ee, e, arkadaşlar ben orada şey gerçekten anlayamadım. Yani çevirmeye çalıştım, yine hata yaptı yani bir şey yap vermedi. Ben de bu sefer arkadaşlar şu doğal afetler oyunundayım yani Natural Disaster'dayım arkadaşlar, öyle de, öyle miydi? O oyundayım arkadaşlar. Aa, aşağı düşüyoruz. Birazcık da ondan oynarım. Ondan sonra bitiririm arkadaşlar. Oğlum ne oldu hadi lan geri. Heh.
O, orada bir bir şey var. Çevirecek, çevirmeye çalıştım arkadaşlar. Gerçekten de yani hata verdi Google. Neden hata verdi anlamadım ben de. İnşallah bana böyle yerden yükselen bir şey çıkmaz da ben çoğunlukla havadan düşen şeyleri seviyorum arkadaşlar burada. Aa, burada mı? Bunlar ne yaşıyor? Yaşadıklarını bilmiyoruz, evet. Altı, ay, altı diyecektim ya. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ah. İndirmek istiyorsanız arkadaşlar aşağı linkini koyacağım. Roblox yani. Roblox, Roblox. Güzel oyun arkadaşlar, indirin. Parkurlu bir şey. Daha park, illa parkurlu olmaz. Oğlum niye kızın kafasına çıkmış? Parkurlu olmasına gerek yok arkadaşlar illaki. Her türlü oyunu var. Evet. Şimdi Survivor'a biz girmiş miyiz? Varızdır illaki ya. Yuka yuka. Yokuz biz. Yokum lan ben. Hakikaten yokum ben. Biz yine mi buradayız ya? Ben yine mi buradayım? Bunu bana yapma. Yine mi buradayım ben? Ha tamam, gidiyoruz. Tamam. Next map diyor. O kadar bekliyoruz. Ne diyecek şimdi bakalım. Ben buralarda bir dolaşayım arkadaşlar. Şimdi belli olmaz. Sel gelir falan. Ondan sonra ne bileyim belki meteor gelir. Herkes buraya gidiyor da belki sel gelecek abi, nereden? Nasıl sel gelirse biz nereye tırmanacağız? Bir dakika. Sel gelirse biz hakikaten nereden tırmanacağız? Nasıl yapacağız? Ne geliyor lan? Ekran bir anda turunculaştı arkadaşlar. Hakikaten bir şey var ha. Ha, kum fırtınası. Aa, çok kötü. Oğlum ben buradan bir şey yaptım da. Bir dakika. Kum fırtınası. Ee, çok kötü lan. Çık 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 çık. Arkadaşlar önümü göremiyorum. Oğlum dur dur dur. Şeye girmemiz lazım. Lan burada bile kum fırtınası var. Kapalı bir yer yok mu? Da, abi çok kötü gözüküyor ekran arkadaşlar. Kum fırtınasını ilk başta anlamıştım. Ne oluyor lan? Ha, götürüyor. Bir dakika, benim hiç canım azalmadı yani şu ana kadar. Dışarı gidiyorum arkadaşlar çünkü kafamıza burada bir şeyler düşecek. Biz şu an dayandı he. Bu ne oğlum? Şu hafif bir şey bu. Hakikaten çok hafif bir şey bu. Hiçbir hasar falan vermedi ki arkadaşlar. Bence iyiydi. Yani ilk denemeye göre. Tabii arkadaşlar bu benim son oyunum olacak. Lan ölüyor. Bir, bir, bir kez canım gitti arkadaşlar. Son oyunum olacak. Bunun hemen arkasından arkadaşlar bir de Critical Ops geliyor.
Aman kafamı çarptım yerlere. Ana turuncu mu oldu lan? Biz turuncu mu oluyor şimdi? Ağaçlar turuncu. Bunlar ağaç değil miydi oğlum? Turuncu olmuşlar. Oo, ben burada böyle bekliyorum. Herkes öldü. Bir tek ben kaldım lan. Yo. İnşallah bir tek ben kalmışımdır. Bir dakika. Ay ay no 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 no. Hakikaten herhalde bir tek birkaç kişi kaldık arkadaşlar. Şu, şu... Aha ben kaldım bir tek. Ben yendim oğlum. Bu kadar basit miydi bu? Kum fırtınası çok basitti arkadaşlar. Dışarıda duracaktık, bitti. Yani bu kadar. Demek ki gerçekten bir kum fırtınası olursa dışarıda duracağız demeyelim. Çünkü uçurur oğlum bizi kum fırtınası. Gerçekten kapalı bir yere sığınmamız lazım. Evet arkadaşlar, ee, şöyle dönüp de yapayım bir. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lan niye mapa giriyorsun? Şimdi map'te oynayalım mı? Hadi oynayalım arkadaşlar o zaman ya. Kapatmayalım. Ne ne hadi. Böyle yüksek bir yerse kesin ya asittir arkadaşlar ya da seldir. Kesinlikle. Veya lav da olabilir lav. Ana helikopter. Binebiliyor. Aa, askeriye geldik lan. Beni helikoptere alır mısınız? Ben de helikoptere gitmek. Oğlum perva pervaneden öldüm. Abi. Böyle bir şey yok. Her neyse arkadaşlar. Pervaneden öldüğümü bilmiyordum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.